Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün taş rengi bir yazmamız var ama gerçekten çok güzel bir yazma. Bunun kenarına böyle kontürlü bir model yapacağız. Ütüsü çok kolay olacak çünkü kontürlü olduğu için kontür geçtikten sonra ütüsü bu tarz modellerde çok kolay oluyor. Ben buradaki renklerimi hazırladım. Bir tane rengimi kullanmayacağım içerisindeki. Yazmamın e, içerisinde yeşil yok. Yani mint yeşili denilen şöyle bir yeşil var ama bunu yaprak kısmında kullanmayacağım. Göreceksiniz. Farklı olacak. Yani model olarak da farklı olacak. Umarım sizler beğenirsiniz hanımlar. Yazmam Cenk. Cenk'in desenli yazmalarından şöyle. Markası Cenk. Renkleri falan gerçekten çok güzel. Cıvıl cıvıl. Şimdi buradan hemen renk ayarlamalarımızı bir yapıp e, modelimize başlayalım. Böyle bir rengim var. Bu altın başakmış. üç yüz on altı. Bu lilamın koyu kısımlarını düşünün. Şu daha çok göbek kısımlarında. İçeri, yazmanın içerisinde daha çok var. Altın başak altmış üç. Hardal sarım altın başak dört yüz yirmi sekiz ve taş rengim var. Bu da çizmeli sekiz yüz kırk dört. Zemindeki rengim. Şimdi hemen modelin yapımına başlayalım. Evet, taban zürafalarımı gene zemin rengimle yaptım, taş rengimle. Şuradan hemen bir tane zürafa geleceğim. Yandakine geliyorum, yani hemen bir yandaki zürafaya geliyorum ama buraya gelirken bir tık şöyle büyük yapacağım. Şöyle birazcık e, normalden biraz daha büyük bir zürafayla geldim. Buna geri dönüyorum. Ve düğümümü şöyle sola doğru, en dibe sola doğru aldım. Buradan bir tane hemen pırpır yapacağım. Küçük bir pırpırla başladım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Buradan geldiğim yere aşağıya iniyorum. Çok da e, bolluk bırakmama gerek yok. Şöyle şu kadar olsa yeterli yani. Buradan tekrar aradaki boşluktan geçerek ipimi yukarıya doğru alıyorum. Şuraları da tutup şöyle çekersek daha böyle ütülü gibi durmuş oluyor. Tekrar aşağıya iniyorum.
Tam da zaten şöyle dibine inmek zorundayız burada. bir iki oldu düğümümüz. Tekrar yukarı çıkalım. Ve aşağıya iniyorum gene. Çok bilinen bir yaprak modeli olacak bu kenarında. Şöyle. Şuradaki düğümleri sayalım. bir, iki, üç. Bir tane daha yapalım. dört tane düğümümüz olsun. Yani dört düğümlü bir şöyle minik bir yaprağımız oldu burada kenarda. Yazmamızın içerisinde yeşil yok. Böyle zemin rengiyle gideceğiz. Bunu yaptıktan sonra aşağı indikten sonra hemen şuraya bir tane küçük pırpır bırakacağım. Bu şekilde. Şimdi buradan aşağı iniyorum. Bu bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zürafa yaptım arada. Şimdi şu altıncıya gelirken gene aynı şekilde bir tık büyük yapacağım. Şunu yapacağız çünkü. Yani oradaki işlemlerimi alacak kadar şöyle çok da büyük değil de şu kadar yeterli yani. İçerisine gene geri dönüş yaptım. Düğümümü gene en sola aldım. Bir tane minik bir pırpırla başlıyorum gene. Yukarı çıkıyoruz, aşağı iniyoruz, yukarı aşağı, yukarı aşağı buraları bu şekilde yapacağız. Ben şimdi bu sırayı başka yapacağım bir şey yok yani hanımlar. Arayı beşer tane bırakıp altıncıya geri dönüp zemin kısmını bu şekilde tamamlayacağım. Evet, ben birazcık şöyle ilerledim. Bakın şu an ütüsüz hali ve böyle sık ilerleyen bir model, oldukça dolu dolu duran bir model. Şimdi şuradan Bir tane pırpırımızın olduğu yer vardı. Oraya hemen gelip sıkıcı ipimi tutturdum. Şöyle ipim, şu ipim paylı, onu kesmeyeceğim henüz. Üstündeki pırpırları yapmak daha kolay oluyor. Paylı bıraktığımız zaman iki katlı oluyor ya orası. Burada da çok büyük değil, şu büyüklükte pırpırlar yapacağım. beş tane. iki, dört ve beş. Şöyle iyice de sıkılaştırdım. Buradan kesiyorum. İkisini de, yani şuradakini de alacağım, şu alttan geleni. Onu düzgün yapabilmek için bırakmıştım. Şimdi bu aralarımı lila, sarı, e, böyle denk gelen sırasıyla devam edip gideceğim. Evet. Renklerimi sırayla böyle tamamladım. E, şu an bakın hala ütüsüz hali ama inanın bu ütü yapıldığı zaman kalıp gibi duracak bir model oldu gene. Şimdi tekrar taş rengimi aldım elime. Aslında bu sıramızı giderken de zaten ütülenmiş gibi olacaktır. Ve bittiği zaman da bunun ütüsü çok kolay olacak hanımlar, göreceksiniz. Burada dip kısmından şuradan başlıyorum. Buradan ipimi tutturdum. Hemen şu ara boşluğuma gelerek yukarıya doğru çıkıyorum buradan. Buralara şöyle buradaki gözlemelerin aralarına teker teker batacağım. Bakın şuralara. Şuralar var ya. Buralara teker teker batıyorum. Yukarıya geldim. Evet. Şunu bir hemen şuradan kesip alalım. Buraya geldikten sonra baş e, yukarı kısmına geldim. Buradan şuradaki pırpırıma geçiş yapıyorum.
Hemen bir yandakine geleceğim. Buraları artık hiç atlamadan geçeceğiz. Aralarını da fazla açtırmayalım hanımlar. Şöyle yani bir zürafa büyüklüğünde ya da işte pırpırların hiçbir formu bozulmayacak. Bozulmadan geçiyorum buraları. Buraya kadar geldim. Bakın işte bu sırayı giderken e, tam böyle kalıp gibi olacak. Buradan sayıyorum bir, iki, üç. Üçüncü, üçüncü gözlememe iniyorum. E, burada tabii şey olmayacak, böyle bolluk ya da darlık olmayacak. Ne gerdireceğiz ne de bol bırakacağız. Tam böyle düz durması gerekiyor şuranın. Bunu yaptıktan sonra buradan tekrar şuraya geliyorum. Şuraya değil de şuraya gelelim hanımlar. Evet bakın. Tepe noktasına geldim. Tepeye geldikten sonra buradan şu ilk gözlememin olduğu yere iniyorum. İlk e, pırpırımın olduğu yere. Bu şekilde indim. Buradan da yine devam edip gideceğim. Farklı hiçbir şey yapmayacağım hanımlar ben buradan. Yani az önce gösterdiğimin aynısını yapacağım. Farklı bir şey yapmayacağım. Gelip burada üçüncüye batacağım. Sonra tekrar yukarıya çıkıp böyle devam edip gideceğim. Buraları bir tamamlayayım. En sonda çok hafif bir şekilde ütüsünü yapayım. Son haline de birlikte bakalım. Evet hanımlar, bakın. Üst kısmının kontürlerini de gittikten sonra zaten ütülü gibi duruyordu. Çok hafif bir şekilde de ütüsünü yaptım. Ütüsü de çok çok kolay oldu. Yani ütüde falan hiç zorlanacağınız bir model değil.
Bu şekilde. Yazmasıyla da çok güzel bir uyum sağladı. Çok beğendim, çok severek yaptım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir hanımlar. Şöyle de tutayım, elimi altına tutunca daha net oluyormuş. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için bu zemin kısmını e, bu modelde ve bunun gibi olan modellerde zemin kısmını zürafaların çok küçük yapmayın hanımlar. E, çok küçük yaparsanız bunlar üst üste biner. Yani işçilik ne kadar güzel olursa olsun üst üste bindikten sonra da bir kıymeti olmaz. Yani kötü bir görüntüsü olur. Onun için bazı modellerde bir tık daha büyük, bazı modellerde bir tık daha küçük olması gerekiyor. Yani her modelde zemindeki zürafalar minicik minicik olacak diye bir şey yok. Ee, çok büyük, abartılı büyük olmayacak tabii ki ama orta büyüklükte olması gereken modeller de var. Bu onlardan bir tanesi bence. Bir de bu model için söyleyeyim. Yazmamın içerisinde yeşil yok. Yeşil olmadığı için değil, bu modelde özellikle e, bu yaprak kısımlarını ben farklı bir renk kullanıyorum hanımlar. E, bunu mesela düz renk yazmalarınıza da uygulayabilirsiniz bu modeli. E, sade, e, desensiz yazmaların şu zemin rengini yaprak gibi görünen kısımlarda kullanıp aralara onlarla uyum sağlayabilecek bir renk katabilirsiniz. Ama bence kesinlikle buraları yeşil yapmayın. Çünkü yeşil yaparsanız e, pırpırlarımız çok az, modeli boğar. Çok zarif, çok güzel duran bir model. Bence kontürlü bir model olduğu için de gayet kullanışlı, bozulmayacak bir model olacaktır yani. Şöyle e, bu taraftan da göstereyim. Bu sağdan sola giden arkadaşlarım için çok fark ediyor bu model. Sıralı oya modellerinin e, fiyatları bir tık daha farklı biliyorsunuz. Çünkü yazmanın bütün kenarlarında hiçbir boşluk bırakmadan ilerliyoruz. Yani yazmanın bütün kenarları iğne oyasıyla doluyor. Onun için fiyatları biraz daha farklı oluyor. Bana göre bu model aşağı yukarı beş yüz elli altı yüz T L civarında, e, en aşağı, yani en aşağı diyorum, minimum o fiyatlarda olabilir. Şimdi yazmamı göstereyim. <clears throat> Çok güzel bir yazma. Bakın. Gerçekten böyle krep gibi duruyor.
Ben e, oyasıyla da çok yakıştırdım. Yani bu kenardaki oyasıyla da çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kenar kısımlarında su yolları var. E, bunun yazmalar tabii daha bulabilirsiniz bu yazmalardan. Çok eski değil yani bunlar. Evet. İçerisindeki desenleri bu şekilde. Ara ara boşlukları falan var. Biz şuradaki lilalardan göstereyim ben size. Lila falan yaptık. Şu rengimizi kullanmamışız. Şunları kullandık. Evet, bakın yazmamızın içerisindeki uyumu da bu şekilde. Her şeysiyle çok beğendiğim bir model oldu. Yazmaya da çok yakıştırdım hanımlar. Umarım denersiniz. Ee, yeni başlayan arkadaşlarım da yapabileceği bir model aslında ama belki çok dolu dolu olduğu için sıkılabilirler. Daha kolay modellerden başlarlarsa daha iyi olabilir. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Daha sonra yaparım diye düşünen arkadaşlarım videoyu kaydetmeyi unutmasınlar. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz kişilerle de gene bu modeli, videoyu paylaşabilirsiniz. Başka modellerde de tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.